Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. Bugün canlı yayın yapamadık. Turkcell şebekelerinde bir problem var. Erfelek'te sıkıntı yaratıyor, çekmiyor. O yüzden böyle bir VTR yayını çekerek sizlerle paylaşmak istedim. Erfelek Güncel Haber Facebook ve Instagram sayfalarımızı lütfen takip edin. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına lütfen abone olun değerli takipçilerimiz. İlçe merkezinden güzel bir video yapıp sizlerle buluşturuyorum. Sizler de bu videomu izlerken lütfen paylaşın. Hepinize iyi seyirler. Evet, Erfelek'te bugün soğuk bir cuma günü arkadaşlar. Köylerde tabii kar var. Şöyle çarşıya gidelim bakalım. Bahattin abi el salla kameraya. E canım. Geçtim ama oraya ya. Arkadaşlar Erfelek bugün çok soğuk. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Dediğim gibi canlı yayın bugün yapamadık. Turkcell şebekelerde problem var. Sinyal zayıf olduğunu gösterdiği için canlı yayına geçiş yapamadık. Bugün de böyle VTR yayını yapıp sizlerle buluşturuyorum. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza sevgiler, selamlar. Videomuzu da izlerken lütfen paylaşın değerli takipçilerim. Yine İstanbul'da olacağız bayramda. Karapınar Köyü Derneği'nin düzenlemiş olduğu kahvaltı programına katılacağız. Sinoplu sanatçımız Şenol Döngel'le birlikte orada olacağız. Buradan Karapınar Köyü Dernek Başkanı Sayın Savaş Olgun'a, değerli yönetimine Oğuz Akpınar abime de sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Murat Altun abime de selamlar. Kendisiyle dün telefonda görüştük. Dediğim gibi Karapınar Köyü Derneği'nin düzenlediği kahvaltı programında olacağız İstanbul'da. Teşekkür ederim dayıcım. Şöyle çeke çeke gidelim. Erfelek bugün boş arkadaşlar. Saatlerimiz şu an 11 civarı. Şöyle bir çarşıya da bakalım ne var ne yok.
Bilmiyorum, olsa haber eder.
Evet, bizleri izleyen tüm dostlarımıza Erfelek ilçemizden selamlar. Arkadaşlar Erkan Aksu'nun YouTube kanalına lütfen abone olun. Ayrıca Erfelek Güncel Haber Facebook ve Instagram sayfalarımızı da lütfen takip edin. Değerli takipçilerim.
Erfelek Güncel Haber'i takip etsinler. El sallayın efendim kameraya. Erfelek Güncel Haber. Kalitenin tek adresi. Teşekkür ederim amca. Evet amca, ne aldın?
İyidir amcam.
Pahalı mı pazar?
Pahalı.
Ne kadar? Salata ne kadar?
Salata 70.
Ey maşallah. Şu salataya.
50, 40.
Limon 10 liraydı, ne yapmışlar fiyatı? 40 lira mı yapmışlar?
40 lira yapmışlar.
Ne diyelim?
Ucuzluk var.
<laughs> Ne diyelim? Evet, buradan Kayalı grubuna selam göndermek ister misiniz?
İstanbul'a selam söyle.
Özellikle Saffet Kayalı abime sevgilerimi gönderiyorum.
Yeğenindir yeğen.
Bayramda beraberiz inşallah.
Emine'ye selam söyle.
Yılmaz ailesine de selamlar.
Herkese selam olsun. Görüşürüz.
Selam söyle.
Hadi görüşürüz abiler. Dediğim gibi İstanbul'da olacağız. Buradan Saffet Kayalı abime de sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ne getirdin sen bugün? Çember mi var?
Çember var. Maske var.
Halime Hanım bunlardan takıyor. Halime Şahin var ya, Sinop Gastronomi Dernek Başkanı.
Evet.
Halime Şahin'e de buradan selamlar.
Evet.
Halime Hanım tanıttı bunları medyaya, dünyaya. Buradan Halime Şahin'e de selamlarımızı gönderiyoruz. Yavuz abi görüşürüz.
Oldu.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler efendim.
Şeyler var.
Neyler var?
Bakır cezveler var.
Bakır cezvelerden.
Erfelek
Görüntülü mü?
Haber var. İzle beni, oldu mu?
Bakayım. Evet, Erfelek Güncel Haber'deyiz şu an. Canlı yayındayız. <laughs> Hayırlı günler. Abi bu soğuk ne ya böyle? Acayip soğuk var bugün. Bal mı o? Hafiften kar atıyor arkadaşlar.
Abim biraz pahalandı ama.
Olsun, sağlık olsun. Olsun olsun ama kalite, kalitenin adresi Taşköprü sarımsağı.
Aynen öyle, aynen öyle. Fisillerimiz de çıktı.
Çok güzel. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, güle güle, hayırlı cumalar.
Sağ olun hepimize. Şurası da şöyle. Şöyle şuradan da bir görüntü alalım. Merhabalar. Hayırlı cumalar. Kar yağsa böyle soğuk olmaz.
Maşallah maşallah.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Geliyorum abi.
Kestaneleri görüyorsunuz dizi dizi.
Bizim ilk defa daha yeni geldi. Görmemişim bu sene.
Vallahi ne güzel.
Geçen sene hiç yoktu zaten.
Soba yanıyor mu orada?
Yanıyor, yanıyor.
Ay yavrum.
Kömür tazeledik üzerine ama.
Üstünde kahve olur da Ramazan ayı işte.
Oruçtan sonra işte.
Ramazan'dan sonra. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Eyvallah abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam
Amca, o sırlar dünyasındaki aksakallı amca sen misin?
Beni.
<laughs> Hayırlı cumalar.
Sağ ol, hayırlı
Sağ olun. Aksakallı amca, sırlar dünyasındaki. <laughs> Hayırlı işler.
Hayırlı çalışmalar size de.
Sağ olun, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar hasta olmak istemeyenler kestane balı tüketsin arkadaşlar.
Organik Boyabat çiçek balları, Erfelek kestane balları.
Vallahi bak ben cebimde neyle geziyorum? C vitaminiyle geziyorum. Hayırlı günler.
Hayırlı günler kardeşim.
Evet arkadaşlar, yayınımız devam ediyor. Ne haber?
İyi Erkan abi.
Nasıl satışlar, iyi mi? Hareket bugün zayıf mı?
Allah'a şükür devam. Bugün hava yağışlı, zayıf.
Biraz zayıf değil mi?
Zayıf.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Dikmelik fitiller de geldi.
Fisil soğan, dikmelik.
Yeşillik için dip yapanlarımız.
Oo güzel. Güzel güzel.
Haydi portakal.
Muhtar nereye? <laughs> Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar, iyi günler.
Var bundan koydum, düşürdüm.
Hüseyin emmi ne haber?
Sağ ol, iyilik.
Hayırlı günler.
İyi günler.
Evet şöyle Erfelek giyim pazarına da bir girelim. Esnaflarımızı görüntüleyelim. Yine sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi burada kara lastiklerimiz var. Zamanında çok giydik biz bunları köylerde. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Ezgin Bey'e selam söyle.
Aleyküm selam. Abi ne haber?
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Abi ben seni bildim bileli buradasın.
Hoş geldin.
Kaçıncı yılın?
25-30 diyeyim, o şekilde geliyorum.
Var değil mi o kadar?
Var, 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 var.
30 yıl. Nasıl işlerimiz, güzel mi?
İşlerimiz, ben Erfelek'ten memnunum. Erfelek de benden memnunsa mesele yok.
Kardeşim kolay gelsin.
Hoş geldin.
Ne haber Coşkun, iyi misin kardeşim?
Teşekkür ederim.
Bugün de giyim pazarından bir görüntü alalım dedik.
Sen nasılsın?
Nasıl işlerimiz, güzel mi?
Teşekkür ederiz. Şimdilik bir şey yok. İnşallah olacak.
Bir ay sonra havalar şöyle bir açsın da.
Yani aynen.
Kolay gelsin kardeşim, hayırlı işler. Öyle giyim pazarına da böyle bir görüntü alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüzü alalım. İyi günler amca.
İyi günler.
Merhaba kardeşim. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Buyurun, hoş geldin.
Erfelek Güncel Haber'i takip ediyor muyuz?
Evet.
Üşüdük herhalde.
Evet.
Isınıyoruz burada.
Yaşar abi ne yapıyorsun?
İyi valla, ne olsun.
Hadi iyi günler hepinize.
İyi günler.
İyi günler efendim. Hayırlı cumalar.
Ergin erkek kuaförüne de bir merhaba diyelim. Kardeşim hayırlı cumalar.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Ne haber Ergin'im?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Evet, Erfelek'in en kaliteli berberi.
Teşekkür ediyorum.
Ergün kardeşimize de bir merhaba demek istedik.
Ederim abi.
Size de hayırlı günler.
Allah razı olsun abi.
Ne yapıyorsun? Keyifler nasıl?
İyi çok şükür. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol abi. Hoş geldin tekrar.
Arkadaşlar videomuzu izlerken lütfen paylaşın değerli takipçilerimiz. Bayramda Erdinç beni misafir olarak davet etti.
İnşallah, inşallah.
Oradayım.
Yapar öyle şeyler o.
Yapar, aynen. Evet arkadaşlar. İyi günler abiler. Sağ ol. İyi günler abim. Evet arkadaşlar, yayını bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Videomuzu lütfen paylaşın efendim izledikten sonra. Herkese Erfelek'ten mutlu bir gün diliyorum.